Evet sevgili dostlar, yeni bir manyak sorulardan herkese merhaba. Öyle tuhaf günlerden geçiyoruz ki akşam yatıyoruz başka, sabah kalktığımızda bambaşka bir haberle uyanıyoruz. Bunlardan bir tanesini de çok gaf yapan, enteresan enteresan hareketleri olan, dünyanın en garip liderlerinden birisi olan Trump e, yaptı. Geçen gün Netanyahu ile buluşmasında İsrail Başbakanı ile Erdoğan'a, Sayın Cumhurbaşkanı'na e, övgü dolu sözler söyledi. Ve sözlük arasında, böyle cümle arasında bir şey söyledi ki normalde inanılmaz bir suç bu. Dedi ki Erdoğan'ı aradım, e, Suriye'yi almışsın tebrik ederim <laughs> dedim dedi. Sanki haberi yokmuş gibi. E, Cumhurbaşkanı da demiş ki ben almadım demiş. Hadi hadi sen almışsındır, başka kim alacak? Sanki kibritten, sigara paketinden ya da gazoz kapağından bahsediyorlar. Koca bir ülkeden bahsediyorlar. Filan diye böyle tuhaf tuhaf açıklamalar yaptı. E, ya tabii Cumhurbaşkanımıza övgüler yağdırması gayet güzel dünya kamuoyu önünde. E, Netanyahu'ya da döndü dedi ki e, bak papazı aldık dedi. Sende vale varsa açalım dedi. Böyle <laughs> abuk sabuk hiçbir lidere yakışmayacak anlamsız laflar. Sevgili Devrim Ezberbozan hocamız yanımızda. Hocam hoş geldiniz. Dünyayı niye deliler yönetiyor sürekli ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Hoş bulduk Bora Cebezoğlu, sen de hoş geldin. Bugün biraz değişik bir konu anlatacağız herhalde. Benim de haberim yok formattan.
Hı hı.
Ee, açıkçası ben Trump'la çok ilgilenmiyorum Bora.
Çok enteresan bir adam hocam.
<laughs> Ben çok ilgilenmiyorum.
Adam sabah kalktı dünyaya <laughs> racon kesti ya. Herkese vergi koydu.
Ee, Boracığım, ben Trump'la çok ilgilenmiyorum. Çünkü Trump birilerinin maşasıdır.
Evet.
Ancak hangi tarafın maşası onu henüz tespit edemedim.
Hı hı.
Yeni dünya düzeni kurmak isteyen e, Yahudilerin mi?
Hı hı.
Yoksa e, eski düzeni daha eskiye götürmeye çalışan İsrailoğullarının mı? Sadece bunu çözemedim henüz.
Hocam birin, birinden birinin maşası olduğu kesin. Çünkü neden?
Aynen.
Amerika'nın ekonomisinin yüzde yirmi biri İsrail asıllı şirketlerdeymiş. Yani adamın eli kolu bağlı, yoksa <laughs> Einstein gibi adam diyeceğim ama Einstein'a yazık olacak.
İşte tabii ki de.
Çok enteresan bir adam. Ve o saçı nasıl yapıyor ben çok merak ediyorum o şekilde.
<laughs> Çok güzel. Şekilde kalma Bora.
Hocam e, önemli olan noktaya gelelim. Bizim için en azından orada bir e, dünya dünyada biraz popülaritemizin artması ve karizmamızın yükselmesi anlamında güzel bir şey söyledi. Erdoğan dedi bizim devlet başkanımıza zeki denmesi hoş bir şey dünyanın gözü önünde. Zeki bir adam dedi. Ee, Suriye'yi aldı dedi. Bu aslında bir uluslararası suç demek. Yani hiçbir ülke bir öyle dedi, aynen öyle dedi.
Suriye'yi aldı ne demek ya?
Gerçi dedi bunu sen e, halefler işte vasıtalarla yaptın ama dedi, hani H T Ş'den bahsediyor. H T Ş'yi biz eğittik, donattık falan. Ondan bahsediyor. Ama dünya kamuoyunda böyle bir şey dedi. E, bu gerçekten doğru mu? Nedir? Sizin bir değerlendirmenizi alalım, alalım bu Suriye noktasında.
Boracığım, bundan hatırlıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam sekiz, sekiz yani sekiz yıl önce aşağı yukarı, yani sekiz sekiz buçuk yıl önce diyelim, bir cümle kurmuştum Twitter'da.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Demiştim ki dikkat edin, her şey Suriye'de başladı ve Suriye'de bitecektir demiştim.
Hı hı. Hocam bir de Trump öyle bir şey söyledi ki size sakın unutmayın diyeceğinizi, iki bin iki yüz yıldır, iki bin yıldır yapılmayanı yaptın dedi. Halbuki Suriye bundan yüz yıl evvel Osmanlı toprağı. Yani tarihten de bir haber yok.
E, laf olsun diye konuşanlar ve laf olsun diye şakşaklayanlarla doldu dünya.
Hı hı.
Maalesef modern çağın insanı e, modernliği benimseyip çağı es geçtiği için, tıpkı İslam'da olduğu gibi hani örtünmeyi benimseyip de e, cehaleti es geçtiği için maalesef insan evrilmesi <laughs> şu anda yeryüzü tanrıları tarafından durdurulmuştur.
Hı hı. Hı hı. İslam'ı es geçti işte. Hı hı.
Ee, bu konu çok ciddi bir konudur. Bu konu dünya halklarını ilgilendiren bir konudur. Dün sana bir şey söylemiştim programdan sonra. Ee, halkları tutamayacaklar.
Evet.
Bunun bilincindeler. O yüzden tekrar dizayn etmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Ancak ve ancak. Şimdi artık biliyorsun dünya eskisi gibi değil. Bunu sen benden daha iyi biliyorsun.
Hı hı.
Ee, olayın savaş kısımlarını ben sevmiyorum.
Hı hı.
Çünkü hani bir de çıkıp bu insanlara diyecek ki ya arkadaş bir durun bakayım ya.
Hı hı.
üç bin kilometre ötendeyim ben senin. Senin ne işin var benim toprağımda?
Diyecek. Evet.
Bunu diyecek bir lider çıkması gerekiyor. Bu, yani bunu diyebilecek bir önder çıkması gerekiyor.
Dü- dünyanın jandarması hocam işte. Hı hı.
Ee, bu Orta Doğu bataklığı ancak böyle kurtulabilir.
Hı hı.
Ha çıkmıştı, kıymetini bilemediler.
Hı hı.
Biliyorsun Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Hı hı.
Ve ne acı bir gerçektir ki bu millet, yani şu kurucusunun Yüce Türk milleti diye e, hitap ettiği şu değerli millet, kadim topraklarda yaşama şansı elde etmiş insanlar maalesef ve maalesef Atatürk'ü ısrarla anlamak istemediklerinden kendilerini hem yoksulluğun içinde mücadele ederken hem de çağ dışı e, yöntemlerle yaşamı sürdürmeye çalışırken buluyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sonra da çıkıyorlar ortaya, biz mutsuzuz diyorlar.
Hı hı.
Diğer tarafta kafeleri, restoranları, barları dolduranlar da öyle mutlu olmaya alıştırılmışlar.
Hı hı.
Ee, bir videomuzda bunu söylemiştik.
Hı hı.
Kimimizi dinle uyuştururken diğerlerimize çağdaşlıkla gözünü boyadılar diye.
Hı hı.
İşte modernlik bu değil canım. Modernlik e, çağ, çağın gerekliliğine cevap verebilecek nitelikte kişilik geliştirmektir.
Hı hı.
Modernliğin anlamı budur.
Hı hı.
Modernlik değişim demektir. Yeniye ayak uydurmak demektir. Önce bunu iyi anlamak lazım. Bir kere e, Amerika falan e, bize demokrasiden bahsedemez. Öyle bir hakları yok insan olarak.
Hocam Irak'a demokrasi getirdiler işte, bomba yağdırdılar.
İşte onu diyorum ben sana.
Uçaklardan demokrasi yağdırdı.
Yani bir başka topraklarda yaşayan bir başka e, ırkın çoluğunu, çocuğunu, kadınını, erkeğini öldürüp de bu tarafa gelip ben insan haklarını savunuyorum, ben demokrasiyi savunuyorum dersen akıllı insanlar sana e, gülerler yani.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Deli bu derler. Bunu da demeye hakları var çünkü hani demokrasi öyle bir şey değil, modernlik öyle bir şey değil, çağdaşlık hiç öyle bir şey değil zaten.
Hı hı. Hı hı.
Anlatabildim mi? Bu nedenle Trump'ın şahsıyla ilgilenmiyorum.
Hı hı.
Trump bir maşadır. Ancak e, Yahova yanlılarının maşası mı?
Hı hı.
E, İsrailoğullarının maşası mı? Onu daha netleştiremedim kafamda. Onu netleştirdikten sonra e, bir Türk programı daha yaparız. Pardon.
Bir turda Trump.
Trump. Trump programı. Trump demişim ya.
Tu- Turp da aynı şey, aynı şey hocam.
Ha sen başlığı öyle yaptın değil mi?
Zeka olarak aynı seviye ikisi yani.
Başlığı sen öyle yaptın.
Evet.
Tamam. Diyeceğim olay aslında bu doğru.
Hı hı.
Normal hani espri gibi gözüküyor ama <laughs> Trump'un büyüğü, e, büyüğü Trump. Evet.
Evet.
Bu doğru.
Her zaman bu böyle.
Hani sen bunu espritüel olsun diye yaptın biraz ama bu doğru. Ancak ve ancak e, aslında büyük Turp belli.
Hı hı.
Bizim arayacaklarımız küçük turplardır.
Hı hı.
Canım benim.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Hani aynen, aynen, aynen.
Yani yapılan ayak oyunları, ıvırlar, zıvırlar, onlara dikkat etmek.
Şimdi bir kere Suriye diyorsun, şu diyorsun, bu diyorsun da e, güzel evladım.
Hı hı.
Yani Suriye'ye biz girdiğimiz zaman zaten bomboştu Şam ya.
Evet.
Neyinle övüneceğiz biz bunun? Anlaşmalı olduğu besbelliydi.
Hı hı.
Sadece yanlı bakmayacaktın, görecektin.
Hı hı.
E ben, ben yanlı bakmayıp da gerçeği gördüğüm için ben miyim suçlu şimdi?
Evet.
Allah aşkına.
Yine öyle de öyle ya da böyle e, başka bir ülkenin topraklarında oradaki orada oradaki teröre karşı çıkmak için yani e, dünyayı kandırabilirler ama Y P G, P Y D, P K K <laughs> eşittir P K K.
Bizim olayımız farklı.
Orada bizim askerimin olması da çok haklıydı. Suriye'de de olmak zorundaydık maalesef.
Bizim bizim olayımız ayrı bir şey ama.
Evet.
Bizim olayımız ayrı bir şey. Bizim sınırlarımızda, bizim Suriye'den bizim ülkemize yerin altından tünel kazdı bu insanlar Bora.
Hı hı. Aynen öyle tabii ki hocam.
Bizim, or- bizim orada kaç şehidimiz oldu?
Tabii ki. Tabii ki. Aynen öyle.
Bunun içinde Kürdü de vardı, hepsi de vardı. Hani saymayalım şimdi ırk ırk.
Ya tabii ki canım, yani o yeşil üniformayı ateş ediyor.
Sinirlendiğim zaman bak.
Sen Kürt müsün, Türk müsün, Laz mısın, Çerkez misin bakmıyor ki terörist.
Aynen. Aynen yani.
Üniformasını, Türk üniformasını gördüğü zaman ateş ediyor.
Hani bu bence çok yani derin bir konu, böyle hani kısacık bir e, şeye sığdırılacak bir konu değil.
Hı hı.
Çünkü bu plan zaten
O, hocam, o zaman hocam Amerika'nın o Suriye'de yeni bir planı var. Bizi vekil tayin etmiş gibi görünüyor.
Suriye'de değil canım.
Hı hı.
Suriye'de değil.
Değil mi?
Ee, ben bunu sana kahvaltıda anlatmıştım. Suriye'de değil. Ee, Orta Doğu'nu, Orta Doğu'yu Yeniden dizayn etmek. Ne demektir bu?
Şekillendirmek. Ne demek?
Orta Doğu'nun kontrolünü e, yeniden ele geçirmek.
Hı hı.
Anlatabildim mi?
Hı hı.
E, bunun için bunu bu yani bu anlattığım konu öyle on beş yirmi dakika e, anlatılacak bir konu değil Boracığım.
Hı hı.
Yanlış anlama. E, çünkü bunun planlarını yaklaşık e, yani üç bin altı yüz yıldır falan yaptılar.
Hı hı. Hı.
Nesilden nesile aktardılar. Öyle söyleyeyim ben sana.
Hı hı.
E, bu nesilden nesile aktarılırken bir adım ilerlendi, duruldu.
Hı hı.
Biraz hani ortalık e, yatışsın, normal haline alsın diye. Çünkü gelişmiş, yani şöyle diyeceğim ben sana. Gelişmemiş ülkeler olmazsa e, bu kan emiciler yaşayamaz canım.
Hı hı. Elbette.
Anlatabildim mi?
Mutlaka bir yerleri sömürge haline getirecekler.
He, aynen. Yani gizli ya da açık.
Hı hı.
Gizli ya da açık.
Yani Suriye'yi çok seviyordunuz da madem oradaki varil varil petrolleri niye gasp ettiniz insanların haklarını? Yani değil mi yani?
Ama onlar da niye haklarına sahip çıkmadılar Bora?
Evet, o da enteresan bir şey işte.
O da enteresan bir şey. Ee, o, onlara e, söyleneceğine kendi ülkene söyle.
Hı hı.
Uçak fabrikası kurmuştun sen ya.
Evet, evet.
Bora. Emperyalizmle işbirliği yaptılar.
Hı hı.
Bak. Şu ülke, bu vatan, bu vatan emperyalizme karşı savaş kazanılarak e,
Hı hı. Kurulmuş.
kurulmuş bir devlet burası.
Hı hı.
Bir, yani bir ülke, bir vatan.
Hı hı. Hı hı.
Sen bu topraklarda emperyalizmle işbirliği yaparsan
Hı hı.
Allah bunun cezasını sana da keser. O işbirliğine susana da keser, katılana da keser.
Hı hı. Hı hı.
Anlatabildim mi? Ve ben sana şu kadar bir şey söyleyeyim. Şudur budur falan kişidir falan kişidir demiyorum. Genelleme konuşacağım.
Hı hı.
Eninde sonunda ki başladı, ilahi adalet gelecek.
Hı hı. Hı hı.
İlahi adalet. İlahi adalet gündeme düştükten sonra henüz değil.
Hı hı.
Gündeme düştükten sonra bunların hepsi birbirlerini yok edecekler. O yüzden aynen aynen sana şu kadar söylüyorum.
Bu kan emen insanlar, kan emen. Evet.
Dediğim gibi Trump birilerinin maşasıdır.
Hı hı.
Ve ona ne buyrulursa, hani nasıl Erdoğan söylüyor benim üst komutam ne derse ben onu yaparım diye. Trump da e, Erdoğan gibi bir liderdir. Açık konuşayım sana.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Yani o yüzden e, hani bunun, bu konuyla alakalı çok fazla bir şey söylemeye gerek yok.
Peki hocam, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sen bana niye kızdın biraz önce?
Yok, sana kızmadım hocam. Telefona kızdım da.
<laughs> Korkuyorum ben senden Bora.
Ee, hayır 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 yok yok. Ya da dilediğimizi söyleyeceğiz. Özgürlüğün kısıtlandığı yerde gelişme olmaz.
Ee, dokuz yıllık sosyal medya sanal yaşamımda kimseye bir hakaret etti Devrim Ezberbozan diye söyleyemezler.
Hı hı.
Kimseyi küçük düşürdü, kimseyi aşağıladı. Ee, yani Devrim Ezberbozan kendisine yakışanı e, yapmadı diyemezler.
Hı hı. Evet. Hocam teşekkür ediyoruz güzel fikirleriniz için, bizimle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim Bora Cebezoğlu ama dediğim gibi bu kadar kısa bir sürede bu işe konuşacağız.
Orta Doğu meselesini uzun uzun konuşalım.
Her şey Suriye'de başladı, Suriye'de bitecektir. Bitti. İyi düşünün bu lafı.
Anladım.
İyi düşünün. Yani şu deyimi iyi, iyi analiz edin.
Peki. Teşekkür ediyoruz hocam.
Tamam.
Evet sevgili dostlar, videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, aklınıza takılan bir şey olursa mutlaka yorumlarda sormayı e, unutmayınız. Kanala abone olmayı da unutmayınız. Yeni bir manyak sorularda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kalın sağlıcakla.
Esen kalın.